Adalet Bakanlığı ile Türkiye Noterler Birliği tarafından 2019 yılında başlatılan nöbetçi noterlik uygulaması vatandaşlardan yoğun ilgi görüyor. Adalete erişimin önemli bir parçası olmaya devam eden uygulama toplumsal barışa da katkı sağlıyor.
Noterlik Kanunu çerçevesinde yapılabilen tüm işlemler yine aynı şekilde nöbetçi noterler tarafından yapılabilmektedir. Bugün gördüğünüz gibi sabahtan itibaren yoğun bir ilgi ve taleple karşı karşıyayız. En çok yapılan işlemler araç alım satımları tamamına yakını kapsamaktadır. Bunun dışında bazı vekaletnameleri de sayabiliriz.
Nöbetçi noter uygulamasını çok başarılı buluyorum. Gerçekten son yıllarda yapılan en büyük değişikliktir. Çünkü zaman zaman şehir dışında özellikle çalışan kesim hafta sonu araç almak istediği zaman çok rahat bir şekilde notere ulaşmakta ve bu işlemini çok başarılı bir şekilde yapmaktadır.
Özel sektörde çalışıyoruz 6 gün. Bir pazarımız boş ve şu an araç satışı vereceğiz. Bu uygulama olmasa biz satış yapamıyoruz.
Hafta sonu işlemlerimizi yaptırmak için notere geldik. Uygulamadan memnun kaldık.
Nöbetçi noterlik uygulaması kapsamında 2024 yılında 40 yeni noterlik ihdas edildi. 2002 yılında 1231 olan noterlik sayısı 2385'e yükseltildi. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği nöbetçi noterlik hizmetleri kapsamında 6 Nisan 2019 tarihinden bu yana 3.398.068 işlem yapıldı. 26 Ekim 2020 tarihinde başlatılan e-noter uygulamasıyla 84.334 noterlik işlemi noterliğe gidilmeden elektronik ortamda gerçekleştirildi. Öte yandan Türkiye Yüzyılı'nın ilk belgesi olan 4. Yargı Reformu Strateji Belgesi kapsamında noterliklerin görev tanımlarının yargının iş yükünü azaltacak şekilde yeniden düzenlenmesi hedefleniyor.
Nöbetçi noter uygulamasını başlatarak hafta sonlarında vatandaşlarımızın noterlik hizmetinden yararlanabilmelerini sağladık. 4 yıldan bu yana kurduğumuz entegrasyon sayesinde yurt dışında yapılan noterlik işlemi örneğinin bu konuda yetkilendirilen kişi tarafından ülkemizde herhangi bir noterlikten alınabilmesine imkan sağladık. Böylece yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'deki işlemlerini daha süratli, kolay ve güvenli görebilmelerini sağladık. Yine çok önemli bir başka yeniliğimiz ise güvenli ödeme sistemidir. Güvenli ödeme sistemi ile para alışverişlerinde yaşanan aksaklıklar veya dolandırıcılık eylemlerinin önüne geçtik.